Çok mutsuzum. Bu eskiden ara ara olurdu ama şimdi artık üzerime yapışmış gibi. Hiçbir şeyden zevk almıyorum. Bu bende 3 ay önce başladı. 3 ay önce depremde çok yakın bir arkadaşımı kaybettim. Sürekli aklımda o var. O aklımdan hiçbir zaman onu çıkartamıyorum. Ve onu düşündükçe mutsuz oluyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Mutsuzluk aslında hepimizin zaman zaman karşısında. Ne olsa bir türlü mutlu olamıyorsak, hayattan zevk almıyorsak ve hiçbir şey bize zevk vermiyorsa bu depresyonda görebildiğimiz bir şey. Mutlu olmak için çaba harcayalım, sevdiğimiz şeyleri yapalım, yanımızda arkadaşlarımız, sevdiklerimiz olsun, hayatımızın güzel şeylerini bulmaya çalışalım ama hiçbir şey fayda etmiyorsa, sürekli mutsuzsak, mutsuz yatıp mutsuz kalkıyorsak ve kendimizi artık yaşantıdan zevk almaz buluyorsak bu bir depresyonun belirtisi olabilir. Sadece psikiyatrik ilaç kullanımı değil, terapiste giderek bu mutsuzlukla baş etmeyi öğrenmek de bunu ortadan kaldırmaya faydalı olacaktır.